Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir Nerf tanıtacağım. Nerf Triad N-Strike Elite serisinden 20 metre atış özelliği var. Görmüş olduğunuz gibi 3 tane dart alma özelliği var. Şurada çekme kolu var. Gayet güzel bence, küçük bir Nerf. Şöyle bir sıkayım da. Bakın, şöyle olduğu zaman sırayla atıyor. Şunu, şunu ve şunu atıyor. İki tane olduğunda hangisini atıyor ilk merak ettim. Bir görelim. Evet, gördünüz. Bir tane olduğunda da ilk olarak onu atıyor. Buradakine. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Şu şekilde. Taktik rayı yok. Zaten küçük bir Nerf ya. 15-20 lira bir şey bu. Hızlı atmak için şöyle yapıyoruz. Bakın. Biraz şey bir Nerf aslında. Kullanıcısız gibi ama güzel yani. Bakın şimdi hızlı atmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde atıyor. İşte normal bir Nerf. Çok güzel küçük bir şey. Nerf bu. Şu çekmesi ama bence şurada olsaydı daha güzel olabilirdi. Havayla çalışıyor bence bu. Bakın. Şöyle yakından göstereyim. Küçük şık bir Nerf. N-Strike Elite serisinden. Zaten gösterebilecek fazla bir şeysi yok ya. Arkadaşlar bugün hayır. Gelecek bölümlerde size bir sürpriz hazırlayacağım. Bu çiçekli arka planı değiştireceğim. Çok güzel bir şey yapacağım. Bu videonun da sonuna geldik. Bu nerfleri kadraja sığdıramadım. Bu nerflerin hepsinin atış talimleri, atış videoları yakında gelecek arkadaşlar. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bugünkü trade videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu video biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.